Sevgili gençler, bugün ikinci günde karşınızdayım. Bakın T Y T'nin ayrı ayrı çekeceğim. T Y T'nin ikinci günü. Daha sonra A Y T ikinci günü vereceğim. Ve e, bir de ekstra olarak hani şu an durumu iyi olanların ne yapması gerektiği ile ilgili de ayrı bir video çekeceğim. Şimdi arkadaşlar dünkü videomuzu çektik. E, ve bununla ilgili ciddi anlamda bir sizlerden talep geldi. İlgi de gördü. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Oralarda hani e, videonun altında çok ciddi yorumlar var. E, ben bazılarını okudum. Şimdi şöyle hani etrafınızda, sizin çevrenizde mutlaka buna karşı çıkan olabilir. Bakın şimdi gençler, biz ben sonuçta size bir program yaptım. on altı günde sizin T Y T'yi tekrar edebileceğiniz ve bitirebileceğiniz bir program. Aynı şekilde A Y T'yi de bitirebileceğiniz bir program. İlk başta tabii ki eğer bir şey yaptığımızda e, tepki görüyorsa etrafınızdan, sizlerin, sizlerden değil, sizin böyle anlattığınız kişilerden, hocalarınızdan, etrafınızdan tepki görüyorsanız bilin ki doğru yoldasınız. Bakın bundan şaşmayın. Sadece hedefe odaklanın. Şunu karar verin. Ben on altı günde T Y T'yi bitireceğim. İşte on altı günde A Y T'yi bitireceğim. Buna odaklanın. Etrafınızda mutlaka biliyorsunuz ki E, hani eleştirmek çok kolay. Sizi işte atıyorum yaptığınızda lan olur mu öyle şey, boş ver, işte gereksiz, yapamazsın, edemezsin, böyle sizi hani yolunuzdan çevirmeye çalışacak, emin olun ki çok kişi olur. Buna hocalarınız da dahil. Tamam mı? Onun için özellikle söylüyorum, arkadaşlarınız olur. Anlaşıldı mı? Yani hani e, insanları yargılamak istemiyorum ama siz sadece hedefinize odaklanın. Dün ne yaptık? Ben şimdi kontrol ediyorum, yani şöyle söyleyeyim. Bugün e, yapıp yapmadığınızı videonun altına atın. Dün sene vermiştim. Dedim ki benim hocamdan, yani benim kendi videolarım üzerinden tabii ki ben bu programı yapıyorum. E, arkadaşlar benim videolarımı sekiz tane videomu izleyin demiştim T Y T'den. Bakın T Y T ile ilgili sekiz tane videomu izleyecektiniz. Temel kavramlardan beş video, tek çift sayılardan üç video izleyip bununla ilgili hemen arkasına soru çözecektiniz. Yaptınız mı? Yaptınız. Süpersiniz. O zaman doğru yoldasınız. Şimdi ikinci günümüz. Bakın ikinci günümüzde ne yapıyoruz? Siz yapıyorsunuz. Bak ben sadece sizi programlıyorum. Ben bir şey yapmıyorum. İkinci günde gençler bu videolardan, ardışık sayılardan altı video var. Faktöriyelden üç video var. Bakın dokuz video. Evet, yorulacaksınız. Ama buna değecek. on altı gün sonra bakın hedefi kilitlendik. on altı gün sonra T Y T bittiğinde göreceksiniz. Bu videoların altında hepsini, tüm yorumları yayınlıyorum. Onu söyleyeyim. dokuz videoyu izliyorsunuz. dokuz video Hani yeni başlayanlar için, tekrar amaçlı olanlar için de söylüyorum. dokuz videoyu izleyip hemen arkasına bununla ilgili bakın arkadaşlar bir seksen tane soru çözün. Tamam mı? Ardışık sayılar artı faktöriyel toplam dokuz video. Toplamından da sizden istediğim seksen soru. Ellerinizdeki kaynaklardan olabilir. Hiç önemli değil. Bakın kaynak falan hiç önemli değil. Ama eğer ki kaynağınız yoksa, bakın kaynak yoksa tekrar amaçlı bu kitaptan çözebilirsiniz. Tamam mı? Hemen videoyu izle. Oradaki soruları çöz. Elini kapat. Tamam mı? Çöz. Arkasına da elindeki kitabın olabilir. Hiç önemli değil. Ya da kendi kitabım var. Bakın soru bankam. Eğer elinizde yoksa, eğer ekstra bir kitap alacaksanız bundan tekrar amaçlı alabilirsiniz. Tamam mı? Ama dediğim gibi yapmanız gereken hangi kaynak olursa olsun seksen tane soru çözmek. T Y T'mizi bu şekilde yapacağız. Her bölümünkünü ayrı atacağım, onu söyleyeyim. Öbür türlü karışıklık oluyor. Ama dediğim gibi doğru yoldasınız. Buna inanın, emin olun. on altı gün sonra görüşeceğiz. İkinci günde bu şekilde, üçüncü günde görüşmek üzere. Hadi bakalım, hoşça kalın.